Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size ne yapacağız? Bu telafi eğitimde verdiğimiz dalgalarla ilgili ödevlerini arkadaşlar çözümlerini yapmaya çalışacağız. Dolayısıyla ne yapalım? Şöyle renkli bir kalemimizle soruları çözmeye başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda şöyle bir şey varmış. Şekil vermiş. Gördüğünüz gibi bir dalga var. Şekildeki esnek yay üzerinde oluşturan periyodik dalgaların hızını vermiş ve eşittir otuz. Ondan sonra ne diyor? Buradaki dalgaların diyor E, dalga boyunu, periyodunu ve genliğini sormuş arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan yapacağım şey iki tepe ya da iki çukur arasından neyi dalga boyu bulmak. Bakın iki tepe, isterseniz şuradaki aralığa bakabilirsiniz. Lambda dalga boyu eder. Ya da iki çukur. Şurayla şurası arasındaki uzaklığa baksanız yine lambdayı bulabilirsiniz. Ya da ne demiştik? Tam bir dalga da oluşturursak oluyordu. Yani şuradan bakın şöyle bir başladım, şöyle geldim. Bakın buraya geldikten sonra tekrardan e, aynı yapıya dönecek. Dolayısıyla şurası da bir dalga boyu ediyor. Hemen bakıyorum kaç kare var? bir, iki, üç, dört kare var arkadaşlar. dört kare. Yalnız dikkat ederseniz dört kare, karenin bir tanesini bulmam lazım. yüz seksen santim kaç tanesiymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kare yüz seksen santimetreymiş. O zaman bir kare bize kaç lazım? dört kare lazım arkadaşlar. E, dört karede yan kaç yarısı eder değil mi? doksan santimetre eder. Burada dalga boyu yüz seksen demiş. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Şimdi periyodunu sormuş. E, şimdi dalga boyunu bulduk. Şöyle bir formülümüz vardı hatırlarsanız. V eşittir lambda çarpı F diye. E, F yerine bir bölü T yazabilirim. V eşittir lambda bölü T şeklinde. Şimdi bize periyodu lazım. V'yi vermiş bakın otuz diye. otuz eşittir. E, dalga boyunda ben buldum. Kaçtı? doksandı. Bölü T dersem bakın buradan T kaç çıktı? üç saniye çıktı. Dolayısıyla bu doğru oldu. Genlik dediğimiz maksimum titreşimdi. Ne yapıyorum arkadaşlar? Tam titreştiği o e, simetri ekseni var. Tam titreştiği simetri ekseninden e, şu maksimum gerilime diyoruz değil mi? Maksimum gerilim genlik olacak. Bir kare boyunca. Ve bir karenin boyu bakın dört tanesi doksan ise bir kare yirmi iki buçuk gibi bir şey ediyor. Burada kırk beş demiş. Bu da yanlış oldu. Dolayısıyla cevap da B seçeneği olmuş oldu. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Ee, burada yine bir e, dalga oluşturulmuş. Atmalar oluşturulmuş. E, ne diyor? Atmaların bazı noktalarının titreşim yönleri vermiş. E, X yönüne hareket ediyormuş bunlar. Öyle mi diyor? Yok. Titreşim yönlerine göre ben hangilerinin X yönünde gittiğini bulacağım. E, ne demiştik arkadaşlar? E, bir, bir hamle sonrasındaki dalgayı çizelim. Ona göre bakalım. Bakın şimdi bunu mesela sağa gidiyor varsayıp bir birazcık daha sağ tarafından bir tane daha çiziyorum. Bakın çizdim. Bakın dikkat ederseniz şu nokta hop aşağı geldi. Demek ki bakın bu sağ tarafa doğru gidiyor. Doğru çizmişim. Yani e, x sağa doğru gidiyor ki zaten artı x yönde gidecekti. Dolayısıyla x var. X var. Şimdi aynı şeyi y için yapıyorum. Bir tane bölmesini sağa doğru çiziyorum. Şöyle, şöyle geldim. Şöyle bir tane sağa doğru ilerlemiş halini çiziyorum. Bakın dikkat ederseniz burada ne olmuş? Şuradaki nokta buraya geliyor ilerlediği zaman. Şuradaki nokta buraya aşağı geliyor ilerlediği zaman. Bu yukarı göstermiş. Bu yukarı göstermiş. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Bunun da bir tane sağ, sağa doğru bir hamlesini çizeyim.
Bakın arkadaşlar, bu ilerideki ilerideki dalga. Şimdi gerideki dalganın şu nokta, şuradaki noktalar arkadaşlar yukarı çıkıyor hakikaten. Bakın buraya geliyor. Mesela buradaki nokta şuraya gelmiş. Şuradaki nokta hop şuraya gelmiş. Dolayısıyla doğru bir çizim olmuş oldu. O zaman cevap da ne oluyor arkadaşlar? X ve Z olmuş oldu. Bir sonra hamle, bir, bir hamle sonrasını çizerseniz noktanın yukarı çıktıysa, yani doğru doğru yöneldiyse doğru tarafa çizmişsiniz demektir. O zaman sağa gidiyor dedik yani. Eğer çıkmasaydı sola gidiyor. Bakın mesela burada tutmadı. Demek ki sola çizsek çıkacakmış bu. E, bu dalga sol, bu dalga parçası yani atma sola gidiyor diyebiliyorsunuz, tamam mı? Geçiyorum. Türdeş bir yay, esnek bir yayın ucunda bulunan yay titreşim hareketi yaptırılan kaynağın periyodu düzgün olarak azaltılırsa diyor. Ne diyor? Türdeş bir esnek yay varmış. Titreşim hareketi yaptırılan kaynağın periyodu ile düzgün olarak. Şimdi şurada bir kaynak var arkadaşlar. Kaynak böyle dalga üretiyor. Şimdi bunun ne diyor? E, kaynağın periyodu düzgün olarak azaltırsa periyodunu azaltacakmışız biz. Şimdi, şimdi periyodunu azaltacağız. Hangileri azalır diyor. Şimdi yapacağım şey şu. V eşittir lambda çarpı F'den düşüneceğim. Şimdi e, sonuçta siz e, periyodunu azaltırsanız, P azalırsa neydi? Frekansla ters orantılıydı. Frekansın artması gerekiyor arkadaşlar. Frekans artacak. Dolayısıyla burada frekansı arttıracağım. E, peki e, sonuçta siz e, telin kalınlığını falan değiştiriyor musunuz? Hayır, değiştirmiyorsunuz. O zaman bu tel üzerinde ilerleyen atmaların arkadaşlar hızının değişmemesi gerekiyor. Hızı değişmeyecek. E, dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? E, bu hızın değişmeyeceğine göre frekans da artıyorsa dalga boyunun da azalması lazım. Hemen şıkları okuyorum. Frekans azalır mı? Frekans artar dedik. Çünkü periyotla ters orantılı bu olmadı. E, ondan sonra yayılma hızını ne dedik? Değişmez dedik arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olmadı. E, bakın dalga boyu ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Gayet mantıklı oldu. Cevap da Ceyhan oldu. Tamam. Geldik bir diğer soruya. Burada ne var? İki tane dalga parçası, yine atma parçası birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Diyor ki üst üste geldikleri zaman nasıl bir şekil oluşur? Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu ilk önce alt alta bir çiziyorsunuz geldiği zaman. Tam şöyle altına çizdim. Sonra birbirinden çıkartma işlemi bu aslında yapacağımız şu an. Benim pratik kolay bir yolum var. Onu göstereceğim size yine. Derste de göstermiştim. Bakın e, şimdi mesela şu şuraya çizeyim o. Şurada çıkacak şeyi şuraya çizelim. Bakın şimdi şöyle yapıyorum. Şimdi şu eksen şu ya. Eksen şu. Yani e, yatay eksen şu. E, üstteki ile alttakinden çıkartacağım. Dolayısıyla bakın üstteki dalganın K noktasında genliği yok. Genliği sıfır. Ama e, alttaki kare dalganın genliği bir, bir tane aşağı doğru var. Dolayısıyla o yener. Yani üstteki alttaki bir bölümü aşağı doğru hareket eder. O zaman bakın şu noktayı işaretledim. Yani şuraya çiziyorum şu an, tamam mı? Şuraya, şu bölgeyi çiziyorum. Alttaki bir noktayı işaretledim. Sonra şu ortadaki bir noktayı düşünüyorum. Bakın şu e, ikisinin ikisinin tam çakıştığı ortada bir noktayı düşünüyorum. Üçgen dalganın en üstünde genliği tam maksimum bir birim. Alttaki kare dalganın da bir birim. Dolayısıyla bunlar birbirini nötrler. O zaman şu, şu noktada bir genlik oluşmaz. O zaman şurası oldu.
En son şu nokta için düşünüyorum. Bakın şu, şu e, e, güzergah için düşünüyorum. Kare dalganın altta bir genliği var. Üçgen dalganın orada genliği yok. Dolayısıyla kare dalga yine yener. O zaman burası oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Bulduğum noktaları birleştiriyorum. E böyle bir atma olmaz. Ne yapması lazım? Yere doğru, yer, yerdeki yataya doğru şöyle, şöyle bir şekilde olması gerekiyor. Dolayısıyla cevap da ne oldu arkadaşlar? Denizli oldu. Bu aslında e, şundan şunu çıkartmak e, manasına geliyor ki çıkarttığınız zaman, yani şunun içinden şunun içinden şunu çıkarttığınız zaman hani şu bölge kalıyor aslında. Yani birazcık hani matematik olarak düşündüğünüz zaman da tabii bu bu büyük olduğu için, kare dalga daha büyük olduğu için onun içinden çıkarttığınız zaman orada o kalıyor. Hani bir çıkartma işlemi yapıyoruz aslında. E, İsterseniz böyle de ne yapabilirsiniz, aklınızda tutabilirsiniz. Bir diğer sorumuz ne diyor? Ağırlığı K ve hafif L. Şimdi şu K nereye kadar şekilde biraz, ha, o noktasına kadar galiba. Şurası kalın, kalın yay. Şöyle üstüne yazalım, kalın. Şurası da ince yaymış arkadaşlar. Ondan sonra birleştirildiği üzerine sabitlenmiş hızı ve genişliği L olan atma L yayını ile iletildiğinde hız ve genişliği için ne söylenebilir? Şimdi aynı denedik. Demin de yaptığımız soruda e, onu söyledik. Kalınlığı aynı ise, yayın kalınlığı aynı ise bir kere hız değişmeyecek. E, dolayısıyla şimdi bize hangi e, atmadan bahsediyor? L yayını iletildiğinde demiş. İletildiğinde yani bize şuradaki şuradaki e, atmanın e, cinsini, neyin şeyini soruyor. Ne derler ona? Bilgilerini soruyor. Bir kere hemen şunu söyleyebilir miyim? E, kalın yaydan ince yaya, hangi yaydan hangi yaya geçersek geçelim arkadaşlar, İletilen kesinlikle gelenle aynı yönde olacak. O zaman e, bu tarafa doğru olması gerekiyor. Doğru mu? Yansıyan ne yapıyordu? Yansıyan e, kalından inceye geçerse e, serbest uç gibi davranır. Bu da tekrardan böyle döner. Ama bize onu sormamış. E, bize neyi soruyor? İletileni soruyor. Yani şununla alakalı bilgileri soruyor. Şimdi e, kalın yaydan ince yaya geçtiğine göre arkadaşlar ne yap ne, ne diyorduk? E, ince yayda daha hızlı ilerliyordu değil mi? İnce yayda hızlı ilerler. Hızlı ilerliyordu. E, dolayısıyla hız artacak. Değil mi? Hız artacak. E, onun dışında bir de genişlikten bahsetmiş. E, genişliği de ne olacak arkadaşlar? Şimdi V eşittir lambda çarpı F dersek e, frekans değişmedi. Frekans değişmedi. Bakın arkadaşlar V ile lambda e, doğru orantılı. Yani hızı artıyorsa ne yapması lazım? Genişliğinin de artması gerekiyor diyoruz. Dolayısıyla cevabı Denizli olarak işaretledim geçtim. Geldim bir diğer soruya. Şekildeki hafif yaydan ağır yaya doğru ne yapmış? Bir yine bir atma gönderilmiş. İletilen ve yansıyanın durumlarını soruyor. Şimdi bakın yine şurada sol tarafta yaptığım sorudan e, yürüyeceğim. Bir kere ince yayda, hafif yayda, hafif yayda Yayda hızlı olacak. Bunu e, bunu burada e, kullanacağız. Çünkü bakın şurada O noktasından sonra sonuçta O noktasına çarpar çarpmaz bir tane bu tarafa bir tane bu tarafa gideceği için arkadaşlar burada aldıkları yollara bakın eşit almış mesela. Burada D Y iki D, yani hızlı olanın hızlı olanın daha fazla yol alması lazım. Şimdi hemen öyle düşünürsem e, hafif yay burası, ağır yay burasıysa hafif yayda daha e, hızlı ilerlememiz lazım. Dolayısıyla şu, bu olmaz bir kere, hiç yönlerine bakmadan hemen bunu elemiş olduk. E, başka neyi eleyebilirim? Hafif yayda daha hızlı olacağına göre ya şu olacak ya şu olacak ya da şu olacak. Şunu da eledim. Yani hafif yayda daha hızlı olması lazım. Şimdi yönlere bakalım. Hafif yaydan ağır yaya giderken ağır yay e, hareket etmeyeceği için ne oluyor? Sabit uç etkisi yaratıyor. Dolayısıyla takla atarak dönecek. Hop, takla atarak döndü. Şöyle. Karşıya geçen her zaman arkadaşlar ne olacak? Bununla aynı yönlü olmak zorunda. Aynen bu şekilde arayacağız. Bakalım. Ee, burada alt tarafa bu gitti zaten. Şu gitti bu üst tarafta. Bu alt tarafta, bu üst tarafta. Zaten e, bu mesafeleri de zaten önceki şeyden ayarlamıştık. Dolayısıyla cevap da ne oldu arkadaşlar? C seçeneği olmuş oldu. Bu kuralları tabii bilmek lazım. Yani şunu ince yayda mı hızlıydı, kalın yayda mı hızlıydı? E, işte sabit e, hafif yaydan ağır yaya geçtiği zaman e, bu sabit uç etkisi yaratıyordu. E, ters dönmesi gerekiyordu falan filan gibi durumları, bunları bilmek lazım arkadaşlar bu soru çözmek için. Mantıkla yapamayız bunları. Geldim bir diğer soruya. Ne diyor? Sabit e, iki uç var. İki uç arasında iki tane atma oluşturulmuş. Ondan sonra ne diyor? Her bir saniye bir bölüm hareket eden atmalar kaç saniye sonra birbirini sönümler. Sönümler demek ne demektir arkadaşlar? Birisi e, şöyle denk geliyorsa birisi de tam böyle denk gelecek. Bunların her şeyi genliği falan dalga boyları eşit olduğu zaman ne oluyordu? Burada bir çizgi görünüyordu. Birbirini götürüyorlardı yani. Şimdi o olayı ayarlayacağız. E, şimdi saniyelere bakarsan bir, iki, üç, dört, beş, beşe kadar. O zaman hemen şöyle bir saniyede olmayacağı belli zaten. Bir saniyede bu buraya gelecek. Bu da takla atıp buraya gelecek. iki, üç, dört. dört yapalım mesela bir. Ee, şimdi mesela şurası A ucu olsun. A ucunu götürüyorum buradan. bir, iki, üç, dört. A ucu buraya geldi. Arkasında da B ucu. Dolayısıyla böyle geldi. Bu bu tarafa doğru gidiyor şu an. Bu da dört saniyede nereye geliyor? Ne yapacak? Ters at takla atacak. bir, iki, üç, dört. Olmadı. beş saniye olsam buraya gelecek. üç saniye mi oluyordu yoksa fazla mı gittik? bir, iki. Şimdi bu burada A ucu. bir, iki, üç saniyede. Ha, bu bir kere böyle takla atarak böyle mi getirdim ben bunu? Çok pardon ya, nasıl getireceğiz? Ee, A ucu buradaydı. bir, iki, üç, dört. Bu böyle geliyor ya. Ama zaten bu buradan dörtte olmuyor. üç saniye olması lazım galiba. Bakalım bir daha e, çözelim. Şunu bir sileyim ilk önce. Daha temiz yapmak için. Bunlar arkadaşlar sayılarak yapılıyor. Bir formülü ya da bir tekniği yok maalesef. Sayarak yapacağız. Şurası A ucu olsun. üç saniye gideceğim. bir, iki, üç. A ucu buraya geldi. B ucu arkada kaldı. Şöyle oldu. üç saniye sonra böyle oldu. Bu Burada bu ucunu aldım. bir, iki. Aynen üçüncü saniyede şu ucu, şu ucu üçüncü saniyede buraya geliyor. Bakın bir, iki, üç. Arkadaki de arkada kalacak. Dolayısıyla tam böyle birbirini örtüştürdüler. Gayet üç oldu. Sayarak yapılıyor arkadaşlar. Başka bir yöntemi yok. Kolay. Ee, sadece biraz böyle bu kadar basit de gelmiyor bu arada. Buralar on, genelde on bir on iki falan oluyor. Sayıyorsunuz bir saat falan bu, bu tarz sorularda. Diyor ki şekilde atmanın engellen yansıdan sonraki görünüm aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? E şimdi burada ilk önce kare dalga çarpıyorsa sol tarafta da ilk önce kare dalga olması lazım değil mi? Arkadan arkadan gelenin de üçgen dalga olması lazım. Bakıyorum farklı olan iki tane seçenek gitti bile. Şimdi bu buraya çarptığı zaman kare dalga ters dönecek. Sabit uç var. Ters dönecek. Dolayısıyla bunun şöyle çizersem şöyle bir de şöyle bunun böyle bu tarafa doğru yukarıda olması gerekiyor. Aynı şekilde bu da çarparsa aşağı dönecek arkadaşlar. Bunun da aşağıda bu şekilde olması gerekiyor. Bakıyorum şekle, gayet basit bir soru. Ne oldu? Adana seçeneği oldu sanki değil mi? Evet. Geçtim bakalım bunu da. Burada ne var? Homojen yerlerde oluşturulmuş K L M atmalarından hangileri yansımalarından sonra baş aşağı yansır demiş. Hangileri yansımalardan sonra baş aşağı yansır. Tamam, bunları neyi bilmemiz lazım? Sabit uç ve serbest uçta nasıl oluyordu onu bilmek lazım. Serbest uçta ne oluyordu? Bu yüzük böyle yukarı aşağı doğru gittiği için bunun yönü değişmiyordu. Dolayısıyla bu baş yukarı dediğimiz bu şekilde geri dönecek. Bu sabit uç olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Ters takla atacak. Baş aşağı döndü. Zaten bize baş aşağıyı soruyor değil mi? Bu oldu. Yine bu da aşağı doğru geldiği için serbest uç olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Ee, yönü değişmiyor. Dolayısıyla bu da baş aşağı devam ediyor yoluna. Yani L ile M mi olmuş oldu bu da? Gayet basit oldu. Homojen esnek yerlerde oluşturan şekildeki atmalar ilk kez karşılaştıklarında meydana gelen bileşke atma şekildeki aşağıdaki hangisi? Yine neyi soruyor arkadaşlar? Ee, ilk kez geldiği zaman atmaların üst üste gelmesine bakacağız. Şimdi birbirini sönülecek mi üst üste mi denk gelecekler ona bakacağız. Bakalım. Şimdi mesela şuradan A noktası şurası olsun. Bir üç hamle götüreyim. bir, iki, üç hamlede bu böyle buraya geldi. Bunu üç hamle götüreyim. Şu, şurası B noktası olsun. bir, iki, üç hamle B noktası buraya geldi. Şimdi bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bu nasıl şekli peki? B noktası diye şu aldıysam demek ki bu e, eğimli kısım önde olacak. Şöyle oluyor değil mi? Aynen öyle. Şimdi böyle. E sonra ne olacak arkadaşlar? Bunlar birbirine örtüşecekler. Dolayısıyla şöyle şöyle e, şurada çizeyim onu da. Şöyle bir tane üstteki böyle, alttaki de bunun böyle altına gelecek. Şimdi ne yapacağım? Bunları birleştirmem lazım. Hemen şunun şunun üst üste binmiş halini, yani birbirlerini sıfırladıkları durumu hemen e, ne yapalım? Aşağı çizelim. Bakın yine şurayı üç bölüme ayırıyorum. Bir şurayı alacağım. Bir şuradaki bölgeyi, bir de şu, şu hizadaki üç dalgayı toplayacağım. Aşağıda kare dalganın bir kare dal bir tane şeyi var. Yukarıdaki üçgen dalganın burada genliği yok. Dolayısıyla şöyle çizersem şu yatay eksen olursa şunun şöyle aşağıdan bir tane e, aşağı doğru bir e, genlik çizmiş oldum. Ortaya bakıyorum. Burası yarım.
Şurası şuraya eşit olduğu için, şurası şuraya eşit olduğu için şurası yarım oluyor. Şurası bir. O zaman aşağıda aşağı doğru bir yarım kadar, yarım kadar ne olması lazım? Genlik olması lazım. Buraya sonuna bakıyorum. Sondakiler birbirine eşit olduğu için sıfır olacak. Dolayısıyla şu ortası, şurası da şöyle olmuş oldu. Hemen üçünü birleştiriyorum. Üç çizgiyi böyle birleştirdim. E bunun atma oluşması için şöyle bir de şuradan şöyle birleştiriyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir şekil olması lazım. Aynen şu oldu değil mi? Gayet bol oldu güzelce. Evet arkadaşlar, böylelikle son soruyu da çözmüşüz fark etmeden. Ee, bu şekilde çözmüş olduk. Şu üst üste binmelerle ilgili birazcık daha soru çözersiniz arkadaşlar. Daha kolay pekişir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.